Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister kahvaltıda ister çay saatlerinizde ev halkına veya misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz harika bir poğaça tarifi paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza oda ısısındaki 125 gram tereyağımızı alalım. Üzerine yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı yoğurt, üzerine sarısını ayırdık. İçine de yumurtamızın akını ilave ediyoruz. Ve bunları önce şöyle güzelce bir karıştıralım. Biraz spatula ile karıştırdıktan sonra çırpıcıyla da iyice karıştırabilirsiniz. Daha homojen bir kıvama geliyor çünkü. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karıştı. Şimdi de bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tutam dereotu. Ben dondurucudan kullandım. Taze de kullanabilirsiniz, fark etmez. 1 su bardağı mısır unu, 2 paket kabartma tozu. Bunu da şöyle iyice bir karıştıralım önce. Mısır unumuz da iyice karıştı. Şimdi artık yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlayalım. Ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Yavaş yavaş ihtiyaç oldukça devam edeceğiz. Önce bir spatulamızla iyice karıştıralım. Daha sonra elle yoğurmaya geçeceğim. Şimdi artık elimizle yoğurmaya başlayalım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş son bardağımı kontrollü bir şekilde ilave ettim.
Siz de aynı şekilde yapın. Son bardağınızı kontrollü koyun. Yumurtaya göre, unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Şu an çok güzel bir hamur kıvamı oldu. Elimizde şöyle bir tane alıp bakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi artık hamurumuzu toparlayalım. Şimdi artık şekil vermeye geçelim. Hamurumuzdan şöyle cevizden biraz daha büyük bezeler alıp yuvarlayalım. Ve bir tepsimize hepsini önce yuvarlayıp bu şekilde dizelim. Çünkü eşit olsun hepsi. O yüzden önce hepsini yuvarlayalım. Bu şekilde yaparsanız hepsi daha düzgün olur. Aynı boyutta olur. Ayarlamanız daha kolay olur. Bütün hamurumuza şeklini verdik. Benim ölçülerimde ve benim boyutlarımda 24 adet oldu. Ama bu daha büyük, daha küçüklüğüne göre sayılar fark edebilir. Çok önemli değil. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Şimdi poğaçalarımızın içini koyalım ve o şekilde şekil verelim. Ben kaşarla yapıyorum. Beyaz peynirle yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Fark etmez. Ama kaşarlı daha güzel oluyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar içine koyuyorum ve kapatıp tekrar yuvarlıyorum. Ve tepsime alıyorum. Kaşarlı biraz yaptım. Şimdi biraz da lor peynirli yapmak istiyorum. Belki kaşarlı yemek isteyen olur olmaz. Şöyle içine koyalım. Yine aynı şekilde kapatıp yuvarlayalım. Bir adet yumurta sarımızı iyice çırptık. Şimdi poğaçalarımızın üzerine yumurta sarılarımızı sürelim.
Tüm yumurta sarılarını sürdüğümüz poğaçalarımızı simit susamına bulayacağız. Kavrulmuş susam oluyor. Bu özel bir susammış. Ben mahallemin simitçisinden aldım. Marketlerde bulmak biraz zor oluyor. Kendiniz de evde kavurabilirsiniz ama bu biraz daha farklı bir susam. Şu şekilde batıralım ve alıp tekrar tepsimize koyalım. Siz de mahallenizdeki simitçiden rica edip alabilirsiniz. Ben dün öyle yaptım. Parayla satıyorlar. Bir sorarsınız. Marketlerde bulmak biraz zor olabiliyor. Ya da kavurabilirsiniz kendiniz. Çok düşük ısıda, teflon tavada o şekilde de kavurabilirsiniz de. Poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 derece fırında pişmeye gönderiyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika oldular. 30 dakikada piştiler benim fırınımda. Bu ama her fırına göre farklılık gösterebilir. Altı ve üstü kızardığında çıkartabilirsiniz. 1-2 dakika ilk ateşinin çıkması için dinlenmeye bırakıyorum. Poğaçalarımız biraz ılıdı. Artık servis tabağımıza alabiliriz. Altı üstü gördüğünüz gibi harika oldu. Lezzeti zaten muhteşem. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz mayasız, içi yumuşacık, dışı kıyır kıyır harika bir poğaça. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Misafirlerinize, ev halkına bol bol yapabilirsiniz. Şimdi bir tane poğaçamızın da iç dokusuna bir bakalım. Altı üstü harika kızardı. Gördüğünüz gibi kaşar da erimiş, çok güzel. İçi yumuşacık, dışı da çıtır çıtır susamlar. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.